أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق إلى طريق مستقيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا يا ارحم الراحمين <Sessizlik> Allahumme Rabbena taqabbal minna hatimul Qur'anil azim. Allahumme erfa'na bil Qur'anil kerim ve bariklana bil ayati ve zikril hakim. Taqabbal minna innaka entet Ya Rabbi okumuş olduğumuz hatmi şerifi, aşırı şerifleri ahsen surette kabul eyle. Ya Rabbi cemii hatabık kusurlardan salim eyle. Ya Rabbi hazır olan sevabı evvela peygamber sallallahu aleyhi ve sellemefeddimizin mübarek, aziz, latif, pak ruhu tayiblerini hediyeledik sen kabul eyle. Ya Rabbi peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediye ledik, seni kabul eyle. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i e elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzi, tabi'in, tebe tabi'in, ve muhaddisîn'in ruhlarına hediye sen seni kabul eyle. Ya Rabbi din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarını meclisimizden haberdar eyle. Ya Rabbi okunan hatmi şeritleri hafız öğrencilerimize iftar yemeği ikram eden, mevlüt yaşlı, kerim yaşlı ve eşleri hanımefendilerin amellerini makbul, günahlarını mağfur, ticaretlerini len tebur eyle. Ya Rabbi hafız öğrencilerimize maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen, mevlüt yaşlı, kerim yaşlı ve eşleri hanımefendinin, Ailelerden ahirete göçenlerin günahlarını affeyle, makamlarını cennet eyle, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eyle. Ya Rabbi uzaktan ve yakından vaktimize maddi ve manevi destek veren aziz din kardeşlerimizin ölmüşlerine rahmet, geride kalanlarına sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Kerim hürmetine toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış Müslüman kardeşlerimizin de taksiratlarını affeyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle ümmet Muhammed'e umumen aziz eyle ya Rabbi, ümmet Muhammed'e umumen rahm eyle ya Rabbi, bizi helal rızıklarla merzuk eyle ya Rabbi, haramlardan mahfuz ve uzak eyle ya Rabbi, bizleri yokken var eden, bizleri yedirip içiren yüce Rabbimize olsun, kainatın efendisi sevgili peygamberimize salat ve selam olsun, nağfiret ve rahmet bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Ya Rabbi rızık ve nimet veren sensin, sen kapına yönelenleri boş çevirmesin, biz aciz kullarız, senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtaçız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle. Ey Rabbimiz bu iftar sofrasında tattırdığın nimetlerin daha güzellerini ebedi mutluluk yurdu olan cennetinde de tatmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu helal gıdalar şükrünü eda edebilmeyi ve sana kullukta bulunabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu iftar sofrasının hazırlanmasına ikramında emeği geçen mevlüt yaşlı, kerim yaşlı ve eşleri hanımefendilerin Kazançlarına bereket, kendilerine sağlık, huzur ve mutluluk ihsan eyle. Ailelerinden ahirete göç edenlere ve geçmişlerimize merhamet eyle. Ya Rabbi mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğine aziz, dilediğini zelil edersin. Bizleri aziz kıldın ve nimet verdiğin kullarından eyle. Ya Rabbi bizleri nimetlerden mahrum eyleme. Sağlık, huzur ve mutluluğumuzu daim eyle. Ya Rabbi alemi zalimlere, fasıklara, facirlere, kafirlere fırsat verme. Bendelerimizi ve sair İslam bendelerini kafirlere çiğnetme. Ya Rabbi bizleri mümin kardeşlerimiz ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Barış ve esenlik dolu bir dünyada yaşayabilmemizi bizlere lütfeyle. Günahlara düşürme Ya Rabbi. Kulluğunda yardım eyle Ya Rabbi. Sana layık kulluk etmeye gücümüz yetmez. Günahlara düşürme Ya Rabbi. Şeydana uydurma Ya Rabbi. Nefsin esiri etme Ya Rabbi. Mümkün mertebe sana gücümüz yettiğince güzel kulluk etmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri zalimler zulme inletme. Günahlarımızı fazlu kereminle bugün de bu gece de affeyle. Kitabı sağından verilenlerden eyle ya Rabbi. Birbirlerimizle kardeşliğimizi, dostluğumuzu, komşuluğumuzu güzel yapmayı nasip eyle ya Rabbi. O muhabbet bereketine arş-ı alanın gölgesinde gölgelenenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Havz-ı başında sevdiği ümmetler olarak kendisinin gel diye davet ettiği, ikram ettiği ümmetlerden eyle ya Rabbi. Firdevsi alayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rıdvan Ekber de bizlere bahşeyle ya Rabbi. Cemalini göster ya Rabbi. kelamın mazhar eyle ya Rabbi. Kelamını senden duyur ya Rabbi. Bi hurmeti esmaikel husna ve bi hurmeti habibikel mujtaba ve bi hurmeti şehri Resulullah ve bi hurmeti hatemâtil Kur'anil azîm. فبحرمه اسرار سوره الفاتحه